Biri güzeller güzeli Serenay Sarıkaya, diğeri son dönemin en popüler yakışıklılarından Mert Ramazan Demir. Ömür Sabuncuoğlu iki yıldızla çok özel bir sohbet gerçekleştirdi. İzliyoruz.
Bir yanda sarı yılan Şahsu,
Böyle çok kalbimi sıkıştıran çok ağır bir duygu hissettim.
bir yanda kara yılan Cihan.
Ben çok seviyorum.
Herhangi bir şey.
Yılan, evet.
Sever misin hakikaten?
Ömür Sabuncuoğlu sordu. Serenay Sarıkaya ve Mert Ramazan Demir yanıtladı. Şahmaran Serenay Sarıkaya'nın nasıl kaderi oldu?
Benim başıma çok ilginç şeyler geldi ya. Yani ne yapıyorsak yapmalıyız bunu. Ben mesajı aldım.
Güzel oyuncu diziyi çekmeden önce yılanlar ve Şahmaran'la nasıl yüzleşti?
Çekmeceleri karıştırıyorum evde. Bir tane not böyle kocaman. Bir yılan derisi.
Şahmaran'ın yakışıklı yılanı Mert Ramazan Demir'in başına Adana'da neler geldi?
Kendi hayatımda böyle birçok mistik şey yaşadım orada Adana'da.
Serenay Sarıkaya ve Mert Ramazan Demir'i zorlayan soru ne?
Hmm.
Çok zor bir soru. Çok büyük bir soru. Var olması için çok ağır bedeller <laughs> ödenmesi gerekiyor.
Yılanın güzeli ve yakışıklısı olur mu? Olmaz diyenlerin fikri değişebilir. Bu hafta Ömür Sabuncuoğlu'nun konukları Şahmaran projesinin iki yıldızı Serenay Sarıkaya ve Mert Ramazan Demir.
Günaydınlar, iyi sabahlar sevgili seyirciler. Bugün iki tane şahane konuğum var. Biri çok güzel, diğeri çok yakışıklı. İkisinin ortak özelliği başarılı oyunculukları. Evet, sevgili Serenay Sarıkaya ve Mert Ramazan Demir bu hafta sonu konuklarım.
Biri Şahsu, diğeri Cihan. Şahmaran projesinin iki karakteri, iki farklı yılanı onlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömür.
Harika bir boğaz manzarasında harika iki tane konuğum var bugün.
Gerçekten evet, olağanüstü bir yerdeyiz ya.
Nasılsınız? Hayırlı uğurlu olsun Şahmaran.
Teşekkür ederiz. İyiyiz. <laughs> Biraz heyecanlıyız, gerginiz ama iyiyiz.
Evet.
Şahmaran projesinden başlayalım. Uzun süredir merak edilen bir hikayeydi bu.
Şimdi Şahmaran hepimizin bildiği bir efsane. Ama ben hani sizlerden, oyunculardan hikayesini tekrar bir dinlemek istiyorum.
Tabii ben mi başlayayım?
Sen başla, sen daha hakim olduğun için.
Şahmaran evet aslında birçok kültürü ilgilendiren bir efsane. Biz de onu biraz daha günümüze uyarlayarak ama felsefenin böyle çok önemli temel şeylerine tabi kalarak bir hikaye çıkardık ortaya.
Şanssız.
Kız gelmiş. Gazamız mübarek olsun.
Bu kadar tesadüf olamaz Maran.
Kızı rahat bırakın. Bu alameti, kehaneti, saçmalıklarını unutun.
Bir gün kasabaya bir kız gelir, başına geleceklerden bir haber ve bilmediği bir dünyanın içine düşer, bir sürü etrafında ilginç olaylar olur. Aslında bir akademisyen, Cihan'la oradan tanışıyorlar. Cihan da Şahsu'nun görev yapmak üzere geldiği üniversitede görevli bir akademisyen.
Kalıyor musun?
Bir sakıncası mı var?
İnanacaksın. Oğlun ne derse desin uzak duramayacak kaderinden.
Çok önemli bir figür olduğunu ve bir takım sorumluluklar olduğuyla yüzleşiyor Şahsu. Ve bu sorumluluklar onu neredeyse böyle delilikle gerçeklik arasında bağ kuramayacağı bir yere götürüyor ve bu kehaneti gerçekleştirmeye karar verecek mi, vermeyecek mi? Başlarına neler gelecek? Birinci sezonda daha çok bunu izliyoruz galiba.
Serenay Sarıkaya'nın canlandırdığı Şahsu ve Mert Ramazan Demir'in canlandırdığı Cihan karakterleri çok konuşulacak.
20'li yaşların sonlarında bir karakter değil mi?
Evet, doğru, doğru.
Şahsu ve özgüvenli.
Evet, aynen. Annesi yeni vefat etmiş, hayatında çok uzun zamandır bir erkek figürü yok. Dedesi terk etmiş, babası terk etmiş. Dolayısıyla çok uzun zamandır kendi ayakları üzerinde duran, kendi parasını kazanan, bu yüzden de birazcık kendini dışarıya korumak için bir kalkan geliştirmiş, birazcık sertleşmiş, birazcık maskülenleşmiş bir karakter, evet.
Hı hı. Cihan biraz daha hırslı galiba, değil mi?
Cihan Hırslı ve Cihan her şeyin farkında, yani daha Şahsu gibi değil. Şahsu insan olarak o hikayenin içinde beliriyor ama biz işte yıllardır aynı şeyi yaşıyoruz ve aslında o kehanetin gerçekleşmesini bekliyoruz.
Yüzyıllardır hatta, değil mi?
Yüzyıllardır, evet. İlginç olan tarafı da o, yani hem insan olarak yaşayıp yılan olarak hayatlarına devam etmesi yıllarca.
Hı hı.
Ne istiyorsun benden?
Seni krallığımın kraliçesi yapacağım.
Temel olarak böyle Şahmaran'ın sevgi üzerinden bir bağ kurması, köprü kurması, bunca yıldır süregelen efsanenin hep sevgi temelli bir yerden çıkması beni çok etkilemişti hep.
Dizinin ana figürü yılanlar.
Peki hiç yılanlara bir korku var mı? Yılanlara karşı herhangi bir şey?
Ben çok seviyorum. Yılan, evet.
Sever misin hakikaten?
Hiç besledin mi?
Bayağı ben yok. Ama çocukluğumda ben şeyde, Şile'de büyüdüm, köyde. Bizim köyde çok yılan olurdu. Bayağı bildiğin tesbih gibi oynardım ben kör yılanlarla.
Allah Allah.
Aynen.
Aa, çok ilginçmiş.
Evet.
Benim annem çok korkardı. Hala çok korkar. Aklı gider yani. Hani düşüncesi bile çıldırtır onu. Ben bilmem yani temas etmeyi bir kere olsun isterdim ama yılan gibi hayvanlar benim çok ne bileyim bakabileceğim, besleyebileceğim ya da ilgi duyduğum hayvanlar değiller. Daha tüylü, yumuşak, <laughs> öyle şefkatli şeyleri seviyorum ben.
Hmm.
Mistik bir konuyu ele alan Şahmaran dizisine başlamadan önce Serenay Sarıkaya'nın başından öyle şeyler geçmiş ki.
Peki böyle hani mistik bir hikaye. Sonrasında ya da set sırasında böyle enteresan olaylar yaşandı mı?
Benim başıma çok ilginç şeyler geldi.
O hikayelerden ilki daha Şahmaran projesi ortada bile yokken Floransa'da yaşanmış.
Floransa'da bir 4-5 kişilik bir arkadaş grubumuzla işte böyle turistik gezi yapıyoruz ve Asiller Meydanı diye bir yerde işte arkadaşlarım başka yerleri geziyorlar. Ben böyle yaklaştım ve bir heykelin önünde böyle bir şey oldu. Bana kala kaldım. Ne yaşadığımı bilmiyorum, ne olduğunu bilmiyorum. Ve gözlerimden yaşlar boşanıyor. Böyle çok kalbimi sıkıştıran çok ağır bir duygu hissettim. Böyle nefesimi düzenlemek için gittim o heykellerin olduğu avlunun içine oturdum falan, biraz sakinleşmeye çalıştım. Üzerinden çok uzun zaman geçti. Şahmaran oldu. Biz sete çıktık. Galiba Adana'da bir arkadaş grubunda bu hikayeyi anlatırken böyle Asiller Meydanı'ndaki heykellere bakıyordum ve o fotoğrafı görünce yine aynı şey oldu. Anladım bunu. Heykel Medusa'nın başını koparmış Perseus heykeli. Bunun başına bana böyle bir şey gelmişti.
Serenay Sarıkaya'nın Şahmaran projesine ve rolüne aşık olmasını sağlayan bir olay daha var ki başlı başına film konusu.
Göcek'te bir Seda diye bir arkadaşım bir ev kiralamıştı. Onunla böyle birkaç gün orada takılmaya gittim. Seda işte ben gelince dedi ki sen birazcık işte oyalan, ben bir alışveriş yapıp geleceğim. İşte çekmeceleri karıştırıyorum evde. İşte kahve yapmak için bir şeyler bulmaya çalışıyorum falan filan. Bir tane çekmeceyi bir açtım. Bir tane not böyle kocaman. Aklımı yitiriyordum, böyle elim ateşe değmiş gibi çekmeceyi kapattım <laughs> ve yani yakalanmış gibi hissediyorum böyle, nasıl yani, ne demek bu diye. Notun üzerinde şu yazıyor: Şahmaran'a de ki bizden ona zarar gelmez, ondan da bize gelmesin. Daha birkaç gün olmuş işi kabul edeli.
Ve Serenay Sarıkaya'yı çok etkileyen o an.
Seda eve geldi, dedi ki ya sana bir şey göstermek için sakladım, inanamayacaksın bunu görünce. Ne? Böyle buzdolabının üzerinden çok kutsal bir şey gibi bir tabağın içinde indirdi böyle. Bir yılan derisi, ev temizlik yaparken bulmuşlar. Daha yeni çıkartmış. Yani bütün kabuğunu, bütün bir kabuğunu daha yeni çıkartmış falan. Dedim Seda neler <laughs> söylüyorsun, ne oluyor yani? <laughs> Ne demek bu? Ondan sonra işte Ayşe ile paylaştım falan. Dedim herhalde yani ne yapıyorsak yapmalıyız bunu. Ben mesajı aldım. <laughs> Tamamdır yani.
Böyle çok garip şeyler oldu bana.
Notu kim yazmış? Çıktı mı ortaya?
Notu daha önce o evde kiracı olarak yaşayan kişi yazmış. Aslında böyle doğanın içindeki evlerde, evet çok ilginç hakikaten.
Çok acayip.
Doğanın çok içinde olan evlerde eski bir inanışa göre bazen böyle notlar yazılırmış. Hani eve yılan girmesin, hani ne bileyim bizi korusun, korkutmasın falan diye.
Hmm.
Çok ilginç gelmişti bana, evet.
Çok enteresan. Evet, evet.
Mert Ramazan Demir'in ise dizinin çekildiği Adana'ya olan bağı enteresan.
Sen de Mert, oldu mu böyle şeyler?
Ben de şöyle bir şey oldu. Ben daha önce hayatımda hiç Adana'ya gitmedim. Kendi hayatımda böyle birçok mistik şey yaşadım orada Adana'da.
Anlatmıştın.
Dejavu.
Hı hı.
Sürekli dejavu yaşıyorum orada böyle. Sanki daha önce oraya gelmişim gibi. Hatta dövmesini falan yaptırdım hiç dövme sevmeme rağmen. Orada yaşadığım bir olayı. Ondan sonra iki yaz üst üste tekrar Adana'ya gelmeye devam ettim. Çok ilginç
Ne mesela,
Çok ilginç gerçekten.
yani bir oyuncunun ilk kariyerinde kaç tane Adana'da iş gelir?
neler yaşanmış?
Evet, doğru.
Ben 3 yazdır Adana'dayım. 2020, 21, 22 yazını full Adana'da geçirdim.
Hayatında hiç Adana'ya gitmemişken son 3 yılının önemli bir kısmını bu şehirde geçiren yakışıklı oyuncu hayatının kırılmalarını bu dönemde yaşamış.
Yani
Çok ilginç gerçekten.
Neleri mesela yaşamış gibi var mı böyle hikayeler?
sürekli dejavu yaşıyorum. Yani sanki daha önce ben burada yaşadım, bu topraklarda yaşadım hissi vardı bende. Onda böyle kendi özel hayatımda böyle garip bir kırılma yaşadım. Ailemle alakalı böyle.
Hı hı.
Ondan sonra hatta bende acayip bir rahatlama oldu kendimle alakalı filan. Sonra tekrar Adana'ya geldim yani bir sonraki yaz sonra bir daha tekrar filan. Ben de garip olan oydu.
Her ikisi de Adana'nın büyüsüne kapılmış durumda.
Adana'nın öyle bir duygusu var galiba. Ben de mesela ilk defa bu projeyle birlikte Adana'ya gittim.
Çok ilginç ya. Adana efsunlu bir yer yani gerçekten.
Yani hiç, evet hiç yabancılık çekmedim. Sanki gerçekten ben de daha önce orada yaşıyormuşum gibi.
Aynen.
Yani hiçbir adaptasyon problemi yaşamadım. Bir anda benimsedim o ortamı. Adana'nın gerçekten çok ilginç bir durumu var.
Evet. Çok çok acayip.
Enteresan bir yer o bölge.
Evet, çok enteresan bir yer. Özlüyorum ya, ben çok özlüyorum. Yani neden diyorum kendime böyle bir son kez yapılacaklar listesi yapmamışım ve gitmeyi istediğim yerlere gitmemişim.
Aynen ben de.
Adana'nın ve Şahmaran'ın mistik atmosferi üzerinden devam edelim sohbeti. Ömür Sabuncuoğlu konuyu derinleştiriyor.
Peki mistik kahramanlar hani bizim tarihimizde de çok önemli.
Hı hı.
Biri olmak istesen hangisi olmak isterdin?
Hmm.
Çok zor bir soru. Yani bütün bu tarz mistik hikayelerin, kehanetlerin hep var olması için çok ağır bedeller ödenmesi <laughs> gerekiyor. Yani böyle bir topa çıkmak ister miydim bilmiyorum.
Evet.
Emin değilim, çok büyük bir soru.
Şahmaran asırlardır yaşayan ve yaşlanmayan bir varlık. İmkansız olsa da yaşlanmamak nasıl bir duygu olurdu acaba onlar için?
Şahmaran yaşlanmayan bir efsane.
Hı hı.
Yaşlanmamayı ister miydiniz?
İstemezdim ya.
Yaşlan ben isterdim ya. Yani
Yaşlanmamak ister miydin ya? Ne kadar sıkıcı bir şey.
çok acayip bir şey yani.
Hep böyle bebek gibi duruyorsun falan.
Düşünsene.
Bütün sevdiğin insanlar çöküyor etrafında ama sen böylesin.
Evet ve yani hayat değişiyor filan.
Serenay Sarıkaya'nın hoşuna gitmeyen bu fikir Mert Ramazan Demir'e çok cazip geliyor.
Ben mesela şu an bile çok heyecanlanıyorum. Hani çocukluğumdaki yaşadığım hayatla şu an evrildiğimiz nokta çok tuhaf. Hepimizin yaşadığı şey. Onu böyle genç kalıp yüzyıllarca görmek kadar enteresan bir şey yok yani.
İlginç. Bana biraz korkutucu gelir öyle şeyler, bilmem.
Kaçta kalmak isterdin?
Yani bir yaşta kalmak istemezdim. Bence her yani akışta olmak, bunun böyle oluyor olması bence yani olması gereken şey.
Yaşın güzelliği.
Çünkü ben ne bileyim böyle sevdikleriyle var olan, ailesini, sevdiklerini, çevresini çok önemseyen birisiyim. Etrafımdaki insanların öyle gün be gün çöküşüne şahit olacak bir güce sahip olmak hani bana çok ağır gelirdi.
Aa, evet, o da garipmiş.
Ve Serenay Sarıkaya ile ilgili güzel bir haberi daha paylaşıyoruz sizinle. Başrolünü Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte paylaştığı Aile dizisi yakında Show TV ekranlarında başlayacak. Tüm izleyicilerimizle birlikte biz de yeni dizimizi büyük bir heyecanla bekliyoruz. Eğlenmeye hazır olun. Serenay Sarıkaya ile Mert Ramazan Demir, Burak Deniz'in dedikodusunu yaparsa.
Burak.
Çok iddialı tabii.
İnanılmaz.
Serenay Sarıkaya bilinmeyen Mert Ramazan'ı anlattı. Çok şaşıracaksınız.
Benim onunla ilgili en sevdiğim şey
Serenay Sarıkaya'nın çift katlı otobüs anılarına bayılacaksınız.
çift katlı otobüsle mesela okula gitmem gerekiyordu. O Kazancı yokuşundan tırmanıp.
Ve Serenay Sarıkaya genç kızların sevgilisi Mert Ramazan Demir için nasıl şarkı söyledi?
Yavrum baban nereli?
Aa.
Nereden bu kaşın gözün temeli?
Hepsi ve daha fazlası yarın pazar sürprizinde.